Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun arkadaşlar. İzhar kitabından sonra inşallah yeni bir kitaba, Kafiye kitabına başlayacağız. İzhar ve Kafiye kitaplarımız nahiv dediğimiz zaman, nahiv ilmi dediğimiz zaman hakikaten ilk aklımıza gelen ve Osmanlı medreselerinde de yıllarca okutulmuş olan çok büyük hacimli eserler olmamasına rağmen kuralları, nahiv kurallarını derli toplu bir şekilde bize öğreten çok faydalı kitaplar. Evet, izharı ve kafiyeyi güzelce okuyan, anlayan, sindiren kişiler inşallah nahvin temelini de öğrenmiş oluyorlar, olacaklar. Nahvin anahtarını adeta elde etmiş olacaklar diye düşünüyoruz. Evet, kafiye, el kafiyetü kafiye demiş. Kitabımızın ismi Kafiye. Kafiye olan, yeterli olan anlamında e, nahiv açısından e, kişiye, okuyan talebeye yeterli olacak olan bir kitap e, olması anlamında Kafiye ismi verilmiş. Kafiye normalde bir sıfat, sıfatı sarfiye, kafiye olan anlamında. E, fakat tamamen bir alem olmuş. Dolayısıyla sonundaki T arkadaşlar nakil içindir. Yani sıfatlıktan isimli, yani kafiye bir sıfat iken e, isim, bir kitaba isim olarak verilmiştir. Bu yüzden T buna işaret etmek için gelmiştir. Dolayısıyla kafiye kelimesi de gayrimunsarif olur. Yani bir e, taü tenis, bir müenneslik t'si, e, bir de alemiyet, yani özel isim olma e, illetinden dolayı, sebeplerinden dolayı bu iki sebeple nedir? Gayri munsarif olmuştur diyebiliriz. Normalde nedir? Kefa, yekfi, kifayet, e, kafin, müennesi kaf, e, kafiyetü e, dür. Fakat buradaki kafi kelimesi nedir? İsmi fail müfret müzekkerdir. Sonundaki t nedir? Nakil içindir. Evet, musannifine baktığımız zaman, yazarına baktığımız zaman İbni Hacib Hazretleridir. Ülkemizde İbni Hacib sanıyla tanınan Ebu Amr Osman bin Ömer bin Ebi Bekir bin Yunus'tur. Burada da zaten bunu almış. Evet, Hicri beş yüz yetmiş, miladi bin yüz yetmiş beş yılında Yukarı Mısır'ın İsna kasabasında dünyaya gelmiş. Yine Hicri altı yüz kırk altı, miladi bin iki yüz kırk sekiz senesinde İskenderiye'de vefat etmiştir. Maliki mezhebinin meşhur fıkıh alimlerinden, aynı zamanda kıraat ve nahiv alimidir. Kendisi Maliki mezhebinin meşhur fıkıh alimidir. Babası Selahattin Eyyubi'nin dayısı İzzüddin Musek Es-Selahi'nin hacibi olduğu için İbn Hacib sanıyla tanınmıştır. Evet, İbn Hacib ne demek? Hacib'in oğlu demek. Bu künyesidir İbn Hacib Hazretleri'nin. Dolayısıyla babası işte Hacib olduğu için Hacib'in lügat anlamlarıyla alakalı farklı Lügat anlamları var arkadaşlar. Onlara bakabilirsiniz. E, fakat e, gerçek anlamda buradaki hacipten kasıtın ne olduğunu e, kesin olarak öğrenemediğim için paylaşmıyorum. Fakat siz e, öğrenmek isterseniz araştırabilirsiniz. Fakat e, künyesinin İbn Hacip olduğunu söyleyebiliriz. Evet, babası Salahaddin Eyyubi'nin dayısı İzzüddin Musek Es-Salahi'nin hacibi olduğu için İbn Hacip sanıyla tanınmıştır. Kahire'de Kur'an, Arapça ve Maliki fıkıh üzerine iyi bir tahsil yapmış. Hakkında o asrının Maliki şeyhidir denecek ölçüde döneminin en seçkin fakihlerinden biri olmuştur. Ayrıca kıraat, nahiv ve usul ilminde ihtisas sahibi olup bu ilim dallarının hepsinde eserler telif etmiştir. Evet, bin iki yüz kırk sekizde yani arkadaşlar yetmiş üç yaşında vefat etmiş İbn Hacip Hazretleri. Yüce ahlaki değerlere sahip, muhaliflerince bile takdirle karşılanan, vefakar, mütevazi, güvenilir, iffet sahibi, sıkıntılara göğüs geren, kendini ilme adamış, ilim adamlarını seven bir kişiliğe sahip olduğu kabul edilir. Peki hocaları kimdir İbn Hacip Hazretleri'nin? Eyyubiler döneminde Maliki mezhebinin şeyhi olarak nitelendirilen, aynı zamanda kıraat alimi ve dilci olan İbn Hacip, başta Eşşatibi, Ebül Fadl el-Gaznevi, Ebül Cud ve El-Busiri olmak üzere döneminin önde gelen birçok bilgininden ders aldığı gibi ünlü ilim adamlarının yetişmesine de önemli katkılarda bulunmuştur. Peki ünlü talebeleri kimler? Kendisinden kafiye okumuş, kafiyeyi nazmetmiş, sonra o nazmı da şerh etmiş olan Melik Nasır, derslerine katıldığı ve kendisinden istifade ettiği söylenilen Cemalüddin bin Malik, İbnül İmad Zeynüddin ve Kahire'nin önde gelen Arap dili alimlerinden Er-Radi El-Konstantini talebelerinden birkaçıdır. Birçok eseri var arkadaşlar İbn Hacip Hazretleri'nin. En meşhurları Kafiye, söz konusu kitabımız. E, yine El-Emalin Nahviye kitabı var, nahiv ile alakalı. E, yine sarf konusunda kaleme aldığı Eşşafiye isimli bir eseri var ki ona da e, başta kendisi olmak üzere onlarca şerh yazılmış. Yani en önemli, en meşhur eserleri Kafiye, e, Şafiye ve El-Emali adlı kitapları. Evet, bu Kafiye kitabımız yüzyıllar boyunca İslam dünyasında özellikle Osmanlı medreselerinde Arapça ders kitabı olarak okutulmuş, çoğunlukla metni ve mefhumu öğrencilere ezberletilmiş olan Kafiye, Arap gramerini özetleyen dil mantığı açısından da ilginç bulunan bir eserdir. Bu bakımdan günümüzde de önemini korumakta, Arapça öğrenen ve öğretenlerin ders kitabı olarak vazgeçilmezliğini sürdürmektedir. Hacminin küçük olmasına rağmen ayrıntılı nahiv kitaplarına ihtiyaç bırakmaz.
Kafiye üzerine biri bizzat müellifi tarafından olmak üzere yüzden fazla şerh yazılmıştır. Bunların Türk dünyasında en çok tanınan ve ilgi görenleri Abdurrahman el-Cami'nin Molla Cami diye bilinen El-Fevaidü'd Diyaiye adlı şerhi ile Radiyüddin el-Esterabadi'nin Şerhur Radi alel Kafiyesidir. Esere çok sayıda Türkçe ve Farsça şerhler de yazılmıştır. Evet, bu kitabımıza çok sayıda Türkçe ve Farsça şerhler de yazılmış. Yine biri bizzat müellifi tarafından, yani İbn Hacib Hazretleri tarafından olmak üzere defalarca nazmedilmiş ve bu manzumelere de şerhler yazılmıştır. Bunların dışında haşiyeleri, muripleri, muhtasarları ve son zamanlarda İbn Hacib ve El-Kafiye adlı eseri üzerine yapılan akademik çalışmaları da anmak gerekir. Evet, Allah kendisinden razı olsun inşallah. Bizler de inşallah onun yazdığı bu kitaptan güzelce istifade edebilelim. Cenab-ı Hak bizlere de bunu nasip eylesin. Evet, sonuna kadar e, kitabı götürebilmeyi e, ve beraberce yine derslerimizi bitirebilmeyi nasip eylesin Cenab-ı Hak. O günleri de bize göstersin diyelim. Şimdi hemen vakit kaybetmeden daha fazla ibaremize başlayalım. Ne demiş? E, şimdi arkadaşlar e, kafiyeye e, kelimenin tarifiyle başlıyor İbn Hacib Hazretleri. Evet, ne niye cümle e, niye kelimeyle başlıyor? Çünkü e, nahvin konusu nedir arkadaşlar? E, cümledir. Cümlede kelimelerden oluşur. Nahiv demek cümle bilgisi demektir. Yani bir Arapça bir cümle nasıl kurulur? E, nasıl sıralanması gerekir? Bunu öğret öğretir, öğretiyor. E, dolayısıyla cümle de kelimelerden oluştuğu için, yani cüzü bilmeden kül bilinmeyeceği için, yani parçayı bilmeden e, toplamı bilinemeyeceği için önce kelimeyle başlamış, kelimenin tarifiyle, kelimenin tanımıyla başlamış arkadaşlar. Daha sonra kelimenin isim, fiil ve harf olduğunu anlatacak. Bunları teker teker izah edecek. Mesela izharı hatırlayalım. İzharda amil, mamul ve irab şeklinde İmam Birgivi Hazretleri bize giriş yapmıştı. Bu şekilde devam etmişti bablar, kısımlar. Burada da kelimenin tanımı ve daha sonra isim, fiil ve harf şeklinde konular devam edecek arkadaşlar. Evet, el kelimetü kelime nedir? Lafzun lafızdır. Öyle lafız ki vuzuya konulan. Niçin konulan? Limanen mana için. Öyle mana ki müfredin, müfret bir mana için. Kelime nedir? Müfret bir mana için veya müfret bir manaya diyebiliriz. Vaz olunan, konulan lafızdır. Bu kelimenin tarifidir arkadaşlar. Burası lafzun vuziya limanen müfredin. Bu kelimenin tarifidir. Buna tarif diyoruz. Lafzünden müfredine kadar. E, kelime kelimesi de nedir? Muarraftır. Yani tarif edilen lafızdır. Yani kelimenin tanımı yapılmış. Değil mi? Bu kelimenin tanımıdır. Buna tarif diyoruz.
Evet, kelime bir lafızdır. Lafız nedir? E, telaffuzdan geliyor bakın, telaffuz etmek diyoruz. E, ağızdan bir mahrece dayanarak çıkan sestir. Bütün bir mahrece dayanarak çıkan sesler nedir? Lafızdır. Mesela hmm diyorum, nedir? Bu bir lafız değildir. Çünkü bir mahrece dayanarak çıkmamış. Sadece ağzımdan bir ses çıkıyor ama bir mahrece dayanarak çıkmamış. Dolayısıyla nedir? E, lafız. E, yine Arapça tarifiyle baktığımız zaman savtun ya'temüdü ala meharicil huruf. E, yani bir mahrece dayanarak e, ağızdan çıkan nedir? Sestir diyebiliriz. Evet, vuzi'a bir manaya konulan lafızdır. Bir mana için konulan lafızdır. Mesela basit bir örnek verelim hemen. Zeyd diyelim. E, Zeyd müfret bir manaya vaz olunan lafızdır. Yani Zeyd isimli şahsa verilen bir lafızdır. Bu nedir? Kelimedir. Veya kalem. E, Müfret bir manaya, yani uzun e, işte yazma aleti, kendisiyle yazı yazılan alete isim olarak verilmiştir. E, Bu manaya konulmuştur. E, Nedir bu? E, Kelimedir. Evet, bunun gibi müfret bir manaya konulan, e, konulan diyoruz. Peki bu isimleri, bu kelimeleri o manada kullanan kimdir? Yani o ismi o manada kullanan e, bu vazi kimdir? O e, kelimeyi o manada kullanan, o ismi o manada kullanan kimdir? E, bu ihtilaflıdır. Yani Hazreti Allah olduğu söylenilir, Hazreti Adem olduğu söylenilir. Mesela kaleme ilk kalem diyen vazi, yani o lafzı o manaya koyan vazi kimdir? Koyucu kimdir? E, Hazreti Allah mıdır? Adem Aleyhisselam mıdır? Bu tartışılmış. Hani e, geçiyor ya Kur'an-ı Kerim'de de bütün esmanın isimlerini Cenab-ı Hak e, öğretti Adem Aleyhisselam'a gibi. E, fakat yine de bu tartışılmış. E, burası e, şey değil. Ne diyoruz biz? Müfret bir manaya vaz olunmuş. İşte dediğimiz gibi e, nedir? Bu kelime, bu lafızlar nedir? Kelimedir. E, bir manaya vaz olunmayan lafızlar. Mesela ne diyoruz? Kalem, malem diyoruz değil mi? Malem. Ne yapmış? Bir manaya konulmamış. Bir mana ifade etmiyor. Nedir? Kelime değildir. Arapçada o kelime statüsünde değildir. Kelime değildir. Evet. Kapı, mapı diyoruz. Mapı nedir? Bir manaya konulmadığı için kelime değildir arkadaşlar. Bir manaya vaz olunması, konulmuş olması gerekir. Evet. Müfret bir manaya dedi arkadaşlar. Buradaki müfret mürekkep mukabelidir. Mürekkep olmayan demektir. Yani tek başına kullanılan lafızlar. Zeyt gibi, kalem gibi tek başına, tek bir kelime olarak kullanılan demektir. Yoksa tesniye cemi demek değildir arkadaşlar. Ee, buradaki müfretten kasıt. Evet, şimdi biraz daha açacak olursak e, müfret tabirini.
Evet. Ma la yedullu cüz'ü lafzihi ala cüz'il mana. Lafzının cüz'ü manasının cüz'ü üzerine delalet etmeyen şeydir. Lafzının bir parçası manasının bir parçasına delalet etmeyen şeydir. Şimdi Zeyd dediğimiz zaman arkadaşlar, Zeyd dediğimiz zaman lafzının bir cüz'ü yani Z manasının bir cüz'üne, manasının bir parçasına yani e, Zeyd'in, o Zeyd isimli şahsın kendisine delalet eder mi? Etmez. Y desek eder mi? Etmez. Dal desek eder mi? Etmez. Lafzının bir parçası manasının bir parçasına delalet etmez. Ancak Z, Y ve dal beraber olduğu zaman Zeyd dediğimiz zaman bir mana ifade eder. Dolayısıyla e, bu nedir? Müfret bir kelimedir. Ama mürekkep olsaydı mürekkep nedir? E, ma yedüllü cüz'ü lafzihi ala cüz'il mana. Yani lafzının bir parçası manasının bir parçasına delalet eden şeydir. Mesela gulamü Zeyd'in desek arkadaşlar. Zeyd'in gulamı, Zeyd'in uşağı desek. E, gulam bir kelimedir. Zeyd bir kelimedir. Bir başka kelimedir. Lafzının bir parçası yani gulam manasının bir parçasına yani köleye delalet eder mi? Eder. Gulam dediğimiz zaman köle anlaşılıyor. Yine lafzının diğer bir cüzü olan Zeyd, manasının diğer bir cüzü olan Zeyd'e, o şahsa delalet ediyor mu? Ediyor. Dolayısıyla gulam-ı Zeyd'in nedir? Mürekkeptir arkadaşlar. E, müfret değildir. E, kısacası müfret dediğimiz zaman tek başına gelen bir söz, bir lafız kastediliyor. Zeyd gibi, kalem gibi. E, yoksa Gulam-ı Zeyd'in dediğim zaman ne oluyor peki? O kelam oluyor. Yani artık bir cümleye doğru evril, evriliyor. E, müfret olmuş olmuyor. E, kelama geçiş yapmış oluyor. Cümleye geçiş yapmış oluyor. Kelime olması için tek başına zikredilmiş, tek başına söylenmiş olması gerekiyor. Cae Zeydün, Zeyd geldi desem ne olur? Bu bir kelam olur. Bu bir cümle olur. Az sonra gelecek yani bir sonraki paragrafta gelecek. E, bu bir kelam olur. Ama sadece Zeyd desek bu Zeyd nedir? Bir kelim, e, kelimedir. Evet. Bu şekilde arkadaşlar müfret manaya konulan lafız nedir? Kelimedir. Evet. Vuzya lamla beraber kullanılan bir kelime. E, yedüllü delle de ala ile kullanıyor arkadaşlar. Müfredin tarifinde ne dedik? Mala yedüllü ala cüz'i. Ala cüz'i diye ala ile kullandık. Bunu da söylemiş olalım. Ee, ek bir bilgi olarak. Evet arkadaşlar şöyle bir şey söyleyelim tarifle alakalı. Tarifler, şimdi kelimenin tarifi dedik değil mi? Burası lafzun vuzya limanen müfredin kelimenin tarifidir, tanımıdır. Tarifler efradını cami ayarına manidir. Efradını cami ayarına manidir. Yani kapsadığı fertlerin hepsini içine alır. Kapsamadığı fertleri de yani dışarıdakileri de e, tamamen engeller.
Mesela ne diyorum? Kalem. Kalemin tarifi nedir? İşte kendisiyle yazı yazılan alettir diyorum mesela. Kendisiyle yazılı yazılan bütün aletler efradını camidir. Yani kendisiyle yazı yazılan bütün e, aletlere biz ne diyebiliriz? Kalem diyebiliriz. Yazı yazılan bütün, e, kendisiyle yazı yazılan bütün aletler nedir? Kalemdir. Ve ağyarına da manidir. Yani kendisiyle yazı yazılmayan aletler e, bu tarifin, bu tanımın dışında kalmıştır. Mesela işte atıyorum e, çekiç bir alet midir? Alettir. Ama kendisiyle yazı yazılır mı? Hayır. Dolayısıyla çekiç bir kalem olamaz. E, çünkü kendisiyle yazı yazılmaz. E, dolayısıyla bu şekilde ağyarına, yani o tarifteki, tanımdaki ifadeler e, kendisine uymayan fertleri, dışarıdakileri ne yapar? Tamamen dışarıda bırakır, engeller. Dolayısıyla kelimenin tarifine baktığımız zaman lafzün kaydıyla lafız olmayanlar dışarıda kalır. Az önce dediğimiz gibi hmm diyorum veya hayvan seslerini düşünün. Bir mahrece dayanarak çıkmaz. O yüzden kelime değildirler. Vuziya kaydıyla, yani bir manaya vazi olunan dedik. Elfazı mühmele, yani elfazı mevzu'a kaydıyla elfazı mühmele hariç kalmış. Yani bir manaya vazi olunmayan, bir manada kullanılmayan lafızlar hariç kalmıştır. Malem gibi, mapı gibi, kapı, mapı gibi bunlar hariç kalmıştır. Bunlara kelime diyemeyiz. E, müfret bir manaya dendi. Müfret kaydıyla da mürekkep lafızları hariç kalmıştır. Gulam-ı Zeydin gibi e, iki kelime şeklinde beraberce zikredilirse e, nedir? E, Babüs Saffi, e, sınıfın kapısı dediğimizde e, yine bu şekilde mürekkep lafızlar, yani tek başına gelmeyip başka bir kelimeyle beraber zikredilen lafızlar kelimenin tanımından hariç kalmıştır. Çünkü onlar, parantez içinde söyleyecek olursak, çünkü onlar nedir? Kelamdır, kelime değildir arkadaşlar. Evet, inşallah bununla alakalı söylemediğimiz bir şey kalmamıştır. Geçiyoruz. Ve hiye, bu kelime nedir? İsmin isimdir ve fiilün fiildir ve harfin harftir. Kelime isim, fiil ve harftir. Kelime üç kısımdır. İsim olur, fiil olur, harf olur arkadaşlar. Niçin böyledir? Niye böyle isim, fiil ve harftir? Li'enneha, çünkü o kelime nedir? İmma en tedülle, ya delalet etmektedir. Neye delalet etmektedir? Alamanen bir manaya. Öyle mana ki fi nefsiha, nefsindeki, kendisindeki diyebiliriz veya tek başına da diyebiliriz. Tek başına bir manaya delalet eder. Ev la veya delalet etmez. Ev atıf, la matuf. Evet. En tedülle matufun aleyh, yani la tedülle demek burası, veya delalet etmez. Yani nefilası ev atıf harfi. Evet, bu e, kelime Bu kelime, ha ne yaptı? Kelimeye gitti. Bu kelime e, tek başına bir manaya delalet ettiği veya etmediği için isim, fiil ve harftir. Yani arkadaşlar tek başına bir anlam ifade edip etmemesi bakımından kelime üçe ayrılır. Fiil, isim ve harf şeklinde üçe ayrılır. Tek başına bir anlam ifade edip etmemesi bakımından fiil, isim ve harf şeklinde üçe ayrılır. Nasıl olacak peki bakalım. Esane ikincisi yani tek başına yani evla kısmına söylüyor. İkincisi yani tek başına bir manaya delalet etmeyen nedir? El harfu harftir. İkincisi yani tek başına fi nefsiha tek başına bir manaya delalet etmeyen nedir? Harftir. Şimdi harfler arkadaşlar bir tek başına tek başına geldiği zaman bir manaya delalet etmez. Mesela harfi cerleri düşünelim. Ala'yı düşünelim. Üzerine demek. E, ala dediğim zaman üzerine demek. Yani belli bir mana ifade ediyor mu? Etmiyor. Değil mi? Veya alet tavili deseydim, masanın üzerine deseydim e, ne olurdu? Bir mana ifade ederdi değil mi? Ama tek başına geldiği zaman hiçbir mana ifade etmiyor. Fi, de, da demek. Hiçbir mana ifade etmez tek başına geldiği zaman. Ama fil beyti evde dediğim zaman başka bir kelimeyle beraber geldiği zaman bir anlam ifade eder. Dolayısıyla fi nedir? Harftir arkadaşlar. Bu şekilde harfler ne yapar? Tek başına hiçbir anlam ifade etmez. Ancak başka bir kelimeyle anlam ifade eder. Ee, bu şekilde e, tek başına anlam ifade etmeyenin harf olduğunu öğrenmiş olduk. Vel evvelü birincisi yani tek başına bir manaya delalet eden nedir? İmma en yakterine ya bağlantılı olur. Ne ile bağlantılı olur? Bi ahedil ezmineti zamanlardan biriyle, öyle zamanlar ki es-selaseti üç zamandan biriyle evla veya bağlantılı olmaz. Birincisi yani tek başına bir manaya delalet eden ya üç zamandan birine yakın olur veya olmaz. Evet, tek başına bir anlam ifade eden Zeyd diyoruz mesela değil mi arkadaşlar? Zeyd tek başına bir anlam ifade eder mi? Eder. Belli bir şahsa. Veya kalem dediğimiz zaman tek başına bir anlam ifade eder mi? Eder. O alet aklımıza gelir. Harf gibi değildir yani. Dolayısıyla bunlar nedir? Tek başına bir anlam ifade eden kelimelerdir. Ve ya üç zamandan birine yakın olur veya olmaz. Devam edelim. Es-sani ikincisi yani üç zamandan birine yakın olmayan nedir? Evla'yı anlatıyor. El ismü isimdir. İkincisi isimdir. Şimdi Zeyd nedir? Tek başına bir anlam ifade ediyor. Ama üç zamandan birine yakın değil. Yani geçmiş zaman, gelecek zaman, şimdiki zaman anlamı var mı arkadaşlar? Yok. Zaman anlamı yok. Dolayısıyla nedir? E, Zeyd bir isimdir. Kalem aynı şekilde bir isimdir. Vel evvelü birincisi yani üç zamandan biriyle bağlantılı olan, ilişkili olan nedir? El fiilü fiildir. Birincisi yani üç zamandan biriyle bağlantılı olan nedir? Fiildir. Zehebe gitti dediğim zaman nedir? Başlı başına, kendi e, tek başına bir anlam ifade eder e, ve aynı zamanda üç zamandan birine de yakındır. Dığlı dili geçmiş zaman değil mi? Gitti diyorum. Bunun e, geçmiş zamanda gitmiş olduğunu anlıyorum. E, üç zamandan biriyle, yani geçmiş zamanla bağlantılıdır. Nedir? Bu fiildir arkadaşlar. Ne? Cae geldi diyorum. Üç zamandan biriyle, yani geçmiş zaman ile bağlantılıdır. Fiildir. Dolayısıyla eğer bir kelimede e, zaman anlamı yoksa, yani o kelime tek başına anlam ifade ediyor Zeyd gibi ama zaman anlamı yok. O nedir? İsimdir. Zaman anlamı varsa nedir? Fiildir arkadaşlar. Ve gat ulime muhakkak bilindi. Gat maziye dahil olduğu zaman tahkik, muzariye e, dahil olduğu zaman da e, tebriz, bazısı anlamı ifade ediyor. E, muhakkak bilindi. Ne ile bilindi? Bizalike, bunun ile. Yani kelimeyi üçe taksim etmek ile, e, bu yukarıda anlattığımız şeyler ile bilindi. Ne bilindi? Haddü külli vahidin, her birerinin tarifi. Neden her bireri? Min beyaniye olmuş. Külli vahidini beyan ediyor, açıklıyor. Minha, bu üç kısımdan. Bunun ile, yani kelimeyi üçe taksim etmek ile, bu taksimat ile üç kısımdan her birerinin tarifi muhakkak bilindi diyor ee, İbni Hacib Hazretleri. Yani dolayısıyla biz şimdi hemen söyleyelim arkadaşlar, sözlü olarak hiç aşağıya bakmadan söyleyebilirsiniz. İsim nedir? Zeyd'i aklımıza getirelim, kalemi aklımıza getirelim. Tek başına bir anlam ifade eder ama kendisinde zaman anlamı yoktur. Fiil nedir? Ketebe yazdı, zehebe gitti, cae geldi. Bunlar nedir? Tek başına bir anlam ifade eder ve üç zamandan birine de yakındır. Ee, yani fiilin tanımını yapacak olursak tek başına bir anlam ifade eder ve üç zamandan birine de yakındır. Harf nedir? Tek başına bir anlam ifade etmez. Harfte zaten zaman söz konusu değil. Çünkü zaten bir anlam ifade etmiyor. Ee, tek başına bir anlam ifade etmeyen şey nedir? Harftir. Elif, B, T, S, C, H, H bunlar nedir? Harftir. Çünkü e, bir manaya, tek başına bir manaya delalet etmiyor arkadaşlar. Yani böyle bu şekilde anlatmamla diyor, bunun tariflerini, tanımlarını da anladınız siz diyor. Bildiniz, öğrendiniz diyor İbn Hacib Hazretleri. Evet, bu şekilde bir giriş yapmış olduk arkadaşlar. Daha sonra kelamı, yani kelimeler yan yana gelirse ne olacak? Kelam oluşacak, cümleler oluşacak. E, kelamı anlatacak bize e, devamındaki paragrafta. İnşallah e, bir sonraki dersimizde anlatalım. Hmm, yeterince e, süremiz yeterli oldu diye düşünüyorum. İnşallah faydalı, feyizli, bereketli bir ders olmuştur. E, sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi, fikirlerinizi, sorularınızı aşağıdaki yorumlar kısmına bırakırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.